Merhaba İzelim. Şu anda yaşadığımız karantina <laughs> dönemi sayesinde doğum gününü mecburen evde kutlamak zorunda kaldık. Görüntülü konuşmak, görüntülü konuşarak kutlamak zorunda kaldık. Sağ olsun arkadaşlarımız ve hepsi bana bu konuda destek çıktılar. Sana böyle bir video hazırladık. İnşallah beğenirsin. Seni çok seviyorum. Bu doğum günüm böyle oldu. Telafisini edeceğimi biliyorsun ve edeceğim de. Seni çok seviyorum. Keşke daha güzel olsaydı. Çok güzel hayallerimiz, planlarımız vardı. İnşallah bu dönemlerde geçecek ve ben telafisini çok güzel yapacağım. Seni seviyorum. Mutlu kal ailenle ve benimle inşallah daha güzel günlerimiz, daha iyi zamanlarımız olur.
Herkes bugün e, waffle yapıyorum ve e, güzel, gerçekten doğum günün kutlu olsun. Boş yaptığımı biliyorum, farkındayım. E, doğum günün kutlu olsun. Seninle gerçekten tanıştığıma çok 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 memnunum. Nasıl ilk defa video çekiyorum birisine ve çok heyecanlıyım. E, neden bilmiyorum. I don't know. Öyle, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Güzel, güzelim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki tanımışım. Kırklareli'nin bana getirdiği en iyi dostlardan bir tanesisin. Hayatım boyunca hep mutlu ol. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun İzel. Seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanımışım seni. Umarım en güzel yıllarından birisi olur. Çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Alo. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. İnşallah bir dahaki senelerde beraber kutlarız. Biz de senin yanında oluruz. Bir sürü hediye alırız. Bu sefer böyle oldu. Olsun. Seni çok seviyorum. İyi bak kendine.
Kutlu olsun.
<laughs> Düzgün de.
Doğum günün kutlu olsun.
İzel kanka, doğum günün kutlu olsun. Senin doğum günün koronaya denk geldi ama seneye inşallah, belki ben olmam ama beraber kutlarız.
Güzel kanka.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Uzun zamandır beklediğimiz doğum günün geldi. Doğum günün kutlu olsun. Şu an sana sarılıp kutlamayı çok isterdim. Umarım diğer senelerde beraber kutlayabiliriz. Hayatımda olup her konuda yanımda olduğun için sana çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Kutlu olsun İseyo. Ha? Sizi çok seviyorum.
İzel'cim, doğum günün kutlu olsun canım. Seni çok seviyorum. Nice mutlu beraber senelerimiz olsun inşallah. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Öpüyorum kocaman.
Ee, belki yanında değiliz ama kardeşim Dızcı İzel. Bil ki e, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. E, nice senelere seni seviyoruz.
İyi ki doğdun. Doğum günü hep birlikte kutlamak isterdik ama nasip. Umarım bir dahakine hep birlikte kutlarız. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun. Happy birthday! Hooray!
Aha bak. Ha! Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.